Alanya Dim T V ekranlarından iyi akşamlar. Doktor Nihal Kurt ile A'dan Z'ye Sağlık programına hoş geldiniz. Bu akşam yine Alanya'mızın çok değerli göz hekimlerinden bir konuğumuz var. Operatör Doktor Bülent Kalay hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, Alanyalısınız, Alanya'da çok tanınıyorsunuz ama hocam yine de kısaca bir izleyicilerimize sizi tanıtalım mı?
Evet. Tabii. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Alanya'da doğdum. Ee, babam Yapı Kredi'de müdürdü. Ee, yetmiş sekiz yılında Alanya'dan ayrıldı. Biz de onun peşinde çeşitli e, illerimizde okuduk. Lise bitti. Ben Hacettepe Tıp'a gittim. Babam emekli oldu, Alanya'ya geldi. Yine biz Alanya'ya tam olarak yerleşemedik. En son e, e, Hacettepe Tıp'tan sonra ihtisasımı tamamlayınca iki sene bir Turhal'da çalıştım. Bir sene askerlik yaptım. iki bin altı yılında da eskiden Can Hastanesi'ydi, şimdiki Anadolu Hastanesi. Oraya geldim, başladım. Alanya, e, Alanya ile memleketimizle kavuşmamız o zaman başladı.
Evet.
iki bin dokuz yılında başkente başladım.
Hı hı.
sekiz yıl orada çalıştıktan sonra e, iki bin on yedide lazer gözle çalışmaya başladım. E, geçen cumartesi e, çok severek çalıştığım lazer gözden ayrılıp kendi yolumu, kendi muayenehanemi açarak çizmeye karar verdim. E, çok yakında e, Atatürk Caddesi'nde Kuveyt Türk'ün üzerinde muayenehanemde olacağım.
O zaman şimdiden muayenehanenizde hayırlı olsun diyelim hocam.
Çok sağ olun.
Ee, her zaman çok başarılı bir hekimsiniz. Ee, takip ediyoruz zaten.
Sağ olun.
Eminim muayenehanenizde de başarılarınız devam edecektir.
Yani hizmet vermeye çalışacağız.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Mutlaka ziyarete de geleceğim.